Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Tabii ki de tek çekmeyeceğim.
Selamünaleyküm.
Bu ne? Bir de burada ekip var. Ekip var. Ekip var. Ayağımı göster. Ben de Yiğit var.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm ben. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle. Arkadaşlar
Koşun, yakalayın şunu.
Gel buraya. Gel buraya.
Yakalayın. Yiğit'i yakalayın. Yakalayın Yiğit'i. Ya göster kendini artık ya. Göster be.
Yardım edin abi. Bir videoyu durdursana. Bir videoyu durdursana.
Eso çıkın hadi.
Bir videoyu kapat.
Yiğit ebesin.
Neden? Videoyu durdur.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yiğit ebeydi. Yiğit. Yiğit nerede lan? Ay.
Ben de göreyim.
Yiğit neredesin?
Hani buradayım. Anne sen şeyi Among Us şey yaptın ya.
Yiğit. Yiğit.
Among Us yaptınız ya.
Hadi.
Among Us yaptınız ya.
Ya o ne? Belki. Belki.
Arkadaşlar evet, tablet düştü. Toprağın tablet düştü. Among Us bir şey olmadı. Katil matil geldi.
Yakalayın. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar eve katil matil girmedi. Tablet düştü sadece, onu söyleyeyim. Evet. Tuh. Selam.
Artık belki
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar katil resim çiziyor. Ne yaptığını bilmiyoruz.
Lan ağzı.
Ne yapıyor lan bu?
Benim o, benim o. Bugün ip çekmecem geldi. Geldi, geldi. Hepimiz öleceğiz.
Geliyor.
Geliyor.
Bana.
Geliyor.
Kaçın.
Evet arkadaşlar. Toprak. Ne oluyor lan?
Abi yardım et.
Ne oluyor lan? Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Açıldı arkadaşlar. Bakın.
Kaçıyor.
Arkadaşlar evet, şu an çok fena bir olay oldu. Psikopata bakın. Psikopata bakın. Arkadaşlar. Yardım.
Arkadaşlar bir bak. Bir bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena. Vallahi çok fena. Bakın gösteriyorum.
Şu an mı? Şu an değil ki.
Ne oluyor? Sizi çekiyor.
Çekiyor.
Ya yapma. Anne merhaba de. Merhaba de. Evet anne. Ay anne dedim arkadaşlar, bu benim gıcık anne.
Ölüyoruz. Arkadaşlar şu an kaçıyoruz. Gerçekten çok kötü bir durumdayız.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor.
Kaçıyoruz arkadaşlar.
Alp bana ver kamerayı, ben bir şey çekeyim.
Dur ya bir dur.
Aa Alp ben de sıra. Ondan sonra bende.
Oğlum bir. Tamam dur.
Alp daha iyi yapıyorum ben. Alp beni çek.
Ya bir.
Arkadaşlar bugün
Oğlum gerçek testere değil o.
Alp beni çek.
Arkadaşlar.
Alp beni çek. Arkadaşlar arkadaşlar. Geliyor. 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 Testler bir şey yaramaz.
<laughs>
Ve bir kahraman doğar.
O tarafa değil, o tarafa değil.
Ne yapıyorsunuz?
Çiçek, çiçek, çiçek tarafa, çiçek tarafa. Çiçek tarafa. O tarafa değil, o tarafa değil. Bak çiçek tarafa.
Evet arkadaşlar. Bunlar yine bir delilik işi çeviriyorlar.
Aa, testereyi al.
Kamera gitti. Kamera gitti çocuğum.
Al testereyi al. Testereyi al.
Oğlum kamerayı tutuyorum. Ne alayım?
Gel buraya aç.
Yavaş, yavaş.
Kapıyı kırdık, kapıyı kırdık. Kaçın.
Arkadaşlar. Anacığım.
Bence daha kamerayı çekmeyin.
Gel.
Bence kamerayı çekmeyin.
Öldürüyor.
Siz şuradan bir müzik açın.
Arkadaşlar.
Bugün doğum günü. Hadi güzel bir müzik açın oynayın.
İyi ki doğdun.
Ya video bitsin, müzik açarız.
Ha?
Video.
Vurma, vurma öyle, vurma oğlum, vurma.
Video çekiyoruz bitsin.
Ha?
Video çekiyoruz bitsin.
Bizi niye çekiyorsun?
Kaç.
Evet arkadaşlar bakın.
Torun gidiyor.
Tamam.
Lan.
Geliyor. Geliyor.
Yiğit, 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 Yiğit.
Nereden geliyor?
Yiğit.
Ay Alp'ini bana ver.
Toprak.
Dur.
Kendi attı. Gelin benimle. Şimdi Alp'i öldürmeye gidiyoruz.
Ben size görev vereyim mi?
Ya hayır, beni öldürmeyeceksin.
Gelin bakayım size bir görev vereyim. Gelin, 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 gelin.
Ne görevi?
Çok güzel oynadınız, eğlendiniz.
Video daha bitmedi. Video daha bitmedi.
Mis gibi toplandınız. Şimdi videoyu kapatıyorsun.
Arkadaşlar o da anne var.
Hepimiz
Görüşürüz.